Thank you very much. It's a great pleasure to be again together with the members.
Çok teşekkür ediyorum. Burada tekrar sizlerle birlikte olmak, TÜSİAD'ın üyeleriyle birlikte olmak çok büyük bir mutluluk.
I see on the screen here many friends, many partners of the World
Çünkü ekranda pek çok dost yüz görüyorum ve Dünya Ekonomik Forumu'nun pek çok ortağını görüyorum.
As you know, I have been associated with and close to Turkey since many, many years.
Hepinizin bildiği gibi Türkiye ile ilişkilerim çok uzun zamandır yakın bir şekilde devam etmekte.
I will talk mainly about stakeholder responsibility, but first, I want to remind ourselves about the importance of the revolution.
Ben konuşmam sırasında özellikle paydaş sorumluluklarından bahsedeceğim. Ancak bundan önce kendimize dördüncü sanayi devriminin önemini hatırlatalım.
You know, I have coined this expression and I have written a book about the fourth industrial revolution.
Bildiğiniz gibi dördüncü sanayi devrimi konusunda bir kitap yazdım ve yeni terimler ürettim ve şunu memnuniyetle söyleyebilirim ki Dünya Ekonomik Forumu dünya çevresinde bir network oluşturdu, farklı merkezlerden oluşan ve bu network sayesinde
And I'm very pleased to say that we as Economic Forum has established of centers around the world to work together to help define the frameworks, the ethical frameworks, but also the policies around those.
bir çerçeve oluşturacağız ve politikalar belirleyerek bu yeni teknolojiler üzerinde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Very important
Tabii şunu da söylemek çok önemli.
we make sure that all those technologies, and I'm speaking of artificial intelligence
Bu teknolojilerden bahsederken yapay zeka ve de blockchain'i de içine dahil ediyorum.
are integrated into a global framework which makes sure that those technologies are used in a human-centered and society-friendly way.
Bunların hepsi aslında global bir çerçevenin içine dahil ve tabii ki bu teknolojilerin insan odaklı ve de toplum dostu bir şekilde kullanılabilmeleri çok çok önemli.
And I'm very pleased that among the 14 centers we have already established, our aim is more than 25 centers
Tabii ki bu 14 merkezli bir network, bir ağ oluşturduğumuzu söylemiştim ve 25 merkeze ulaşmayı hedefliyoruz bir sene içinde.
in a year. So we have, since we have launched in December 2020, our Center for the Fourth Industrial Revolution.
O yüzden 2020 aralığında bunun lansmanını yaptığımızdan beri Türkiye'den de bir merkez bize katıldı ve buradaki ortaklarımıza, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na ve de tabii ki Metal Sektörü İşverenler Sendikası'na da çok teşekkür ediyorum bizlerle global bir network'te çalışmayı kabul ettikleri için.
And I want to thank our partners, the Ministry of Technology and the Turkish Employers Association for Metal Industries to work together with us in a global to ensure that those technologies are for the benefit.
Çünkü bu sayede bu teknolojilerin insanoğlu için bir fayda, bir avantaj sağlamasını da sağlamış olacağız.
I have to say, being myself an engineer, I'm very fascinated by new technologies.
Ben bir mühendisim ve de tabii yeni teknolojiler beni çok cezbediyor ve kitabıma baktığımda
If I look again back at my book and I see the description of about 20 technologies, many of them were considered 4 or 5 years ago science fiction.
20 farklı teknolojinin tanımını yaptık ve bunların çoğu 4-5 sene önce bu teknolojilerin büyük bölümü bilim kurgu olarak düşünülüyordu.
And of course, also the pandemic, which accelerated
Şimdi pandemiyi de düşündüğünüzde pandemi süresince özellikle dijitalleşmenin de hızlandığını görmekteyiz.
particularly digitalization, but also some of the medical sciences.
Ama medikal bilimde de çok büyük ilerlemeler olduğunu görmekteyiz ve dördüncü sanayi devriminin ortasındayız.
We are now in the midst of the fourth industrial revolution. And I would say we are not in the midst, we are or okay?
Aslında ortasında arasında değiliz. Tabii ki bunu yaşıyoruz.
We are just at the beginning, because I speak to some of our partners,
Aslında daha başındayız da demek istiyorum. Çünkü ortaklarımızla konuştuğumda
see what is happening now in Synthetic biology, what is happening outer space, what is happening
Mesela sentetik biyolojide neler olduğunu daha iyi görüyorum ya da uzay teknolojisinde neler olduğunu görüyorum ya da kuantum bilişim alanında neler olduğunu görüyorum ve
computing. I believe that the key to be competitive in the future is to be in the lead of this technology, explore your challenge, or to have
bu noktada gelecekte rekabetçi avantaja sahip olabilmek için tabii ki bu teknolojileri kullanmamız, bunun önünde olmamız ve bu büyüyen değişiklikleri takip edebilmemiz ve bu ilerlemeyi mutlaka yakalayabilmemiz gerekiyor.
follow the progress. Now, if we look at the future, and I have seen in the speeches of Mr.
Şimdi geleceğe baktığımızda ki Sayın Kozlowski'nin ve Sayın Özilhan'ın konuşmalarında da dinledim.
Kozlowski and Mr. Özilhan, thank you very much for
Bu arada beni de davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum bu tartışmalara katılabilmem için.
being part of your discussion. I have seen that we see now the blue skies or more blue sky
Tabii ki o mavi gökyüzünü görebiliyoruz ya da gelecekte daha mavi gökyüzünün bizi beklediğini, Türk sanayisi içinde beklediğini görebiliyorum.
also with progress made in vaccination. But let me just make some One of our members of the board of trustees is the managing director of the IMF, Kristalina,
Çünkü aşılamanın hızlandığını da görebiliyorum. Ama birkaç şey söylememe izin verin. Şimdi bizim mütevelli heyeti üyelerimizden biri CIMF Kristalina'nın genel müdürü ve kendisi son toplantımız sırasında
and she, in our last meeting, which we had as board member, she shared, of course, the latest figures of more than 6% global growth for this year, 4.2 estimated for next year.
tabii ki son rakamları paylaştı ve bu yıl
This growth is many, many and it's actually for the first time since many years that
%4.2'lik bir global büyüme tahmin etti. Geçtiğimiz sene %6. Tabii ki ilk defa yıllardır ilk defa
industrialized countries have a higher growth compared to emerging companies.
sanayileşmiş ülkelere baktığımızda bunların gelişmekte olan ülkelere göre daha hızlı büyüdüğünü gördük.
One thing which strikes me
Tabii şunu da söyledi, özellikle ilgimizi çeken bir konu çünkü daha önce görülmemiş bir şey.
historic, for the first time, the
İlk defa
of Asian countries measured or maybe
Asya ülkelerinin gayri safi yurt içi hasılası satın alma gücü olarak ölçüldüğünde
power of the rest of the world. I think
dünyanın geri kalanına göre daha yüksek olarak karşımıza çıktı.
how much
Yani jeopolitik ve jeoekonomik merkezin artık nasıl doğuya doğru kaydığının da bir başka göstergesi bu.
in the world moving to the east. Now, related to the pandemic, I have at the full advisory board of some of the best virologists in the world.
Tabii pandemiyle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Tabii dünyanın en iyi virologlarıyla çalışıyoruz danışma kurulumuzda ve bence bunu da kutlamamız gerekiyor dedi konuşması sırasında.
Should celebrate moving out in many I would say, the hot phase of the pandemic.
Çünkü pek çok ülkede aşılama hızlandı ama yine de hazırlıklı olmalıyız.
Nevertheless, the pandemic quite some as long as
Çünkü bu pandemiyle bir süre daha yaşamaya devam edeceğiz.
all over the world vaccinated, Secretary General of the UN, Guterres told us, nobody will feel We will have to adapt, maybe new ways.
Çünkü bütün dünya aşılanmadığı sürece Ki Birleşmiş Milletler'de de bu konuşuldu. Kimse güvende olmayacak. Tabii başka şekillerde adapte olmaya çalışacağız.
The old normal will not come back. And the virus may become part of our lives, and we have to make sure that, and I come to my first, let's say, imperative, that we become much more resilient in our work.
Yeni normallere adapte olmaya çalışacağız. Tabii ki hayatımızın parçası olan yenilikler var ve ilk söylemek istediğim şeylerden biri bu. Çok daha dayanıklı hale geleceğiz.
We know the risks. The World Economic Forum is publishing every year a global risk report.
Riskleri biliyoruz. Dünya Ekonomik Forumu her sene global bir risk raporu yayınlıyor bildiğiniz gibi ve biz bu krizlerin hepsinde aslında bu risklere hazırlıklı olmayı da öğrendik.
And one of the things we learned out of the crisis is to be better prepared for those risks. It's not only the virus, it's also particularly cybersecurity, and I could, of course,
Yani sadece bu virüsten bahsetmiyorum. Siber güvenlik konusu var. Tabii ki başka şeylerden de bahsedebiliriz.
everything related to climate change and so on.
İklim değişikliği ile ilgili tüm konular bu listede.
So we have to be better prepared for those surprises now.
O yüzden sürprizlere de hazırlıklı olmamız gerektiğini düşünüyorum.
And this is my crucial point,
Ve
needs public-private cooperation.
burada kamu ve özel sektör işbirliğine de çok ihtiyacımız var ki burada
I will come back when I talk the stakeholder concept.
paydaş konusuna değindiğimde bunun detaylarını anlatmaya çalışacağım.
Now, if we want to summarize, what do we have to do?
Şimdi özetlemeye çalışalım.
What do we have to change when we come out of this pandemic?
Biz neyi değiştirmek istiyoruz bu pandemiden çıktıktan sonra?
I might phrase it in the following way.
Bunu şu şekilde söyleyebilirim.
We have to make sure that we are more resilient,
Daha dayanıklı, daha dirayetli olacağız, daha kapsayıcı olacağız
we are more inclusive, and we are more sustainable.
ve daha sürdürülebilir olacağız.
Now, inclusiveness.
Şimdi kapsayıcılığa bakalım.
We can just not leave anybody behind nationally.
Artık kimseyi geride bırakamayız. Hem ülkemiz içinde hem de bütün dünyada.
And the key is, if you look what has to be done, key provide everyone with a decent job.
Ve burada anahtar şu: nelerin yapılması gerektiğine baktığımızda aslında herkese
And to have a decent job means to have the necessary skills.
uygun bir işin bulunması, bunun için de becerilerin bu kişilere kazandırılması gerekiyor.
And if you look at if I look at Germany,
Mesela Türkiye'ye bakıyorum, İngiltere'ye, Almanya'ya bakıyorum ve burada bugün pek çok iş fırsatı olduğunu da görüyoruz ama bir sürü insan da işsiz diğer tarafta.
we have as many open jobs today as we have people who still between job requirements.
O yüzden iş gereklilikleri ve beceriler arasında bir denge kurmamız lazım.
And what's we are establishing around the world launching, we have already established a so-called skills gap accelerator.
Şimdi biz Dünya Ekonomik Forumu olarak bütün dünyada bir beceri uçurumu hızlandırıcısı adlı bir program başlattık.
So what we are doing is
Şunu yapmaya çalışıyoruz.
that we work together with government, And with business
Hükümetlerle ve de sektör temsilcileriyle bir arada çalışarak ortak bir çaba, inisiyatif içine girmeye çalışıyoruz ve bu sayede eğitim fırsatları yaratmaya çalışıyoruz.
to endeavor that there is a common effort to create through education, through online reskilling, trapping
İnsanların yeni beceriler kazanması ya da kendilerini yeni işlere adapte edebilmeleri için.
really tomorrow. Because tomorrow the competition, like when it comes to the fourth industrial revolution, will be not so much based on low costs, mainly based on the innovative capabilities.
Çünkü yarına hazırlıklı olmamız lazım. Yarın rekabetçilik de artacak ve dördüncü sanayi devrimi dediğimiz şey düşük maliyetli işçilere, iş gücüne
And I would say
odaklanmayacak. Burada yeni inovasyonlar, yeni yetkinlikler söz konusu olacak.
the point phrase would be, it's not the era in which we are living is not anymore capitalism,
Yani yeni bir sözcük bulmak gerekirse yaşadığımız ortam artık kapitalizm değil, talentizm, yani yeteneğin olduğu şey.
because talent are the most important.
Artık yetenek kurumsal başarı için her şeyin merkezinde olacak.
Capital is easily available. Why would you have talent?
Sermayeyi bulabiliriz ama beceriyi, yeteneği nereden bulacağız?
So I'm looking forward to in Turkey, together with the government and with the business community, a skills gap accelerator
Bu çok önemli olacak. Şimdi Türkiye'de hükümet yetkilileri ve de iş dünyasıyla birlikte yakın zamanda bu programı da başlatmak istiyoruz.
in countries.
Bu beceri uçurumunun kapatılmasını hızlandırmak için.
Now, when you think about inclusiveness, it's not only inclusiveness on a national level, it's inclusiveness on a global level.
Şimdi kapsayıcılık dediğimizde bu sadece ulusal seviyede yapılan bir şey değil, global seviyede gerçekleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
And the key here is to make sure that those 3.6 billion people who have not yet adequate access to the internet are integrated
Ve burada önemli olan şey bu henüz yeterince internete erişimi olmayan 3.6 milyar kişinin dünyaya ve ekonomiye entegre edilmesinin sağlanması.
into the economy. For this reason, again, we have started, and I hope we can work together.
Yine bu sebeple başlattığımız bir program daha var.
We have called the Edison, where we bring together telecom companies, companies in the financial sector related to financial inclusion, companies related to education and health to provide to those in the rural areas who have not yet used the internet in appropriate ways, in productive ways, provide them a package which is affordable,
Ümit ederim işbirliği yapabiliriz. Edison inisiyatifi ve biz bu inisiyatifte telekomünikasyon şirketlerini, finansal sektör şirketlerini bir araya getirmeye çalışıyoruz. Yine eğitim alanında çalışan, sağlık hizmetleri alanında çalışan şirketler de bu sisteme dahil olacak ve kırsal bölgelerde henüz internet kullanımı olmayan yerlere verimli bir şekilde, etkin bir şekilde bir paket sunmaya çalışacağız.
which is accessible, which has the appropriate functionality.
Bu makul fiyatlı olacak, erişilebilir olacak ve doğru işlevselliğe sahip olacak.
So we have to make the world more inclusive, we have to make things and of course, we have to make the world more sustainable.
Yani daha kapsayıcı olmak için çalışacağız, daha dayanıklı olmaya çalışacağız ve bunu yaparken de tabii ki dünyanın daha sürdürülebilir olması da çok çok önemli.
I know that Honorable Alok Sharma is with us, so very
Evet, Sayın Alok Sharma da bizlerle birlikte. O yüzden
about the Environmental issue when we talk about sustainability.
Çevresel konulardan çok fazla bahsetmeyeceğim sürdürülebilirlik dediğimizde.
And sustainability is not just it's also plastic,
Çünkü sürdürülebilirlik sadece çevreyle alakalı değil, plastikle ilgili ve doğayla uyum içinde yaşayabilmekten de geçiyor.
being in harmony with nature again. But I want to thank the Honorable Alok Sharma for all the efforts he is undertaking in cooperation with our business.
Ama Sayın Alok Sharma'ya çok çok teşekkür ediyorum bu noktada bütün çabaları, inisiyatifleri için. Bizimle de işbirliği yapıyor, iş dünyasıyla da işbirliği yapıyorlar ve kendisiyle burada bir arada olduğumuz için çok mutluyum ve
And here I'm very happy that about 100 most important chief executives around the world wrote a letter to the G7
kendisi bildiğim G7 ülkelerindeki 100 en önemli iş dünyası liderine bir mektup gönderdi ve onların iş dünyasının desteğini istedi.
encouraging the leaders to be even more bold what is necessary support of the business community in achieving our carbon zero goals, not just in the long horizon of 2050, but to make considerable progress by 2030.
Çünkü bu sayede karbon sıfır hedefine ulaşabiliriz. Bu sadece 2050'ye kadar ulaşılması gereken bir hedef değil. Bu noktada 2030'a kadar da önemli adımların, ilerlemelerin kaydedilmesi çok çok önemli.
Now, this brings me to the real topic of my speech, which is stakeholder concept.
Tabii ki paydaş konusu konuşmamın başlığı.
You may know I have written recently about stakeholder
Evet, bildiğiniz gibi yakın zamanda Paydaş Kapitalizmi başlıklı bir kitap yazdım.
and I coined, let's say, this word stakeholder capitalism first time 50 years ago.
Ve yaklaşık 50 sene önce bu terimi ilk olarak kullanmaya başladım ve Dünya Ekonomik Forumu aslında
The forum, the World Economic Forum, is actually based on the concept of promoting stakeholder responsibility.
paydaş sorumluluğunu tanıtan, her zaman destekleyen bir kurum olmuştur ve bu alanda çalışmıştır.
But when we start to talk about stakeholder responsibility, and everybody
Şimdi herkes paydaş sorumluluğundan bahsetmeye başladı ama bunun güvenilir olması için ölçülebilir de olması lazım.
it's only credible if it's also measurable. So what we have done is our International Business Council, and I'm very happy that Koç Holding is a very important member of this council, has taken the decision
Biz Uluslararası İş Konseyimizde, ki bu noktada Koç Holding'in de çok önemli bir üyemiz olduğunu söylemek isterim.
to develop a metric system together with the four big audit companies in the world,
Biz bu konseyde bir karar aldık ve bir metrik sistem üzerinde çalıştık. 4 büyük audit şirketiyle birlikte ve bu sayede
in order to as President Biden mentioned yesterday in a different
dün Başkan Biden'ın da farklı bir bağlamda bahsetmiş olduğu gibi
context, the proof is in the pudding, which means we have to accept that not only we measure on our ESG performance, on our environmental, social responsibility and good governance.
Putin'le görüşmesinden sonra da bundan bahsetti. Şunu kabul etmemiz lazım. Performansımız, çevresel, sosyal sorumluluk ve iyi yönetişim performanslarımız açısından da ölçülebilir olmamız lazım.
So we have developed the system, and the idea is now to make the system, those metrics, globally accepted,
Biz bu sistemi geliştirdik ve burada amaç bu sistemi, bu ölçümü global olarak kabul edilebilir bir hale getirmek ve global bir standart oluşturabilmek.
to develop a global standard. In order to do so, I'm pleased to say that we are working together with now with the standard setting organizations around the world, with the government organizations, in order to create a global framework.
Tabii bunu yapabilmek için de Şu anda dünyadaki standart belirleme kurumlarıyla, hükümet yetkilileriyle bir arada çalışıyoruz ve global bir çerçeve oluşturmaya çalışıyoruz.
Particularly, our partner here is the IFRS, where we have an integrated framework for measuring what companies are doing for prosperity, means to create profits and to create wealth, but also what they are doing for people and society, and what they are doing for the planet.
Ve IFRS en önemli ortaklarımızdan biri ve burada entegre bir çerçeve kurmaya çalışıyoruz. Bu sayede şirketlerin neler yaptığını refah için, kar yaratmak için, servet yaratmak için ve aynı zamanda toplum ve insanoğlu için ve gezegen için neler yaptıklarını ölçmek için böyle bir çerçeveye ihtiyacımız var.
And I hope that we can integrate many companies from in this common effort,
Ümit ediyorum Türkiye'den de pek çok şirketi bu ortak çabaya dahil edebiliriz.
because things have changed. It took me nearly 50 years back on free content and the shareholder concept to show that end capitalism and free enterprise will only survive if companies have a purpose which goes beyond making profits and being economically successful.
Çünkü her şey değişiyor. Bakın 50 senedir hissedar konusu üzerinde çalışıyoruz ve burada serbest müteşebbisler ve de şirketlerin ayakta kalabilmesi için sadece kar elde etmenin ötesinde çalışmaları gerekecek ekonomik başarıları için.
Because enterprises are not just economic units, but they are very important organisms of our society.
Çünkü kurumlar, şirketler sadece ekonomik birimler değildir. Bunlar çok önemli organizmalardır toplumsal yaşamımız içinde.
And let me conclude. One last conclusion which we take out of the pandemic is the public-private cooperation.
Toparlayayım. Buradan çıkarılacak bir sonucumuz daha var pandemide.
All those issues which we have on the horizon cannot be addressed by governments alone.
Kamu, özel sektör işbirliği. Yani gelecekte öngördüğümüz sorunların hiçbiri tek başına hükümetler tarafından çözülemez.
Look at the environment, challenge.
Çevresel sorunlarımızı düşünün.
We need innovative force capability of business.
Bizim mutlaka inovatif, yenilikçi güçlere ve de şirketlerin yetkinliklerine ihtiyacımız olacak.
We need also civil society, because if we want to succeed, needs also a change in our lifestyle.
Tabii ki sivil topluma da ihtiyacımız olacak. Çünkü başarılı olmak istiyorsak yaşam tarzımızda da değişikliklere ihtiyaç var.
So all in the same boat, and we at the World Economic Forum, we invite you to be part of the many initiatives, and I thank again TÜSİAD,
Hepimiz aynı gemideyiz. Ve Dünya Ekonomik Forumu olarak sizin de bu inisiyatiflerin bir parçası olmaya davet ediyorum ve TÜSİAD'a çok çok teşekkür ediyorum.
Mr. Kozlowski and Mr.
Sayın Kozlowski ve Sayın Özilhan'a tekrar çok teşekkür ediyorum.
Özilhan, giving me this opportunity to bring into your discussions a global perspective and also a voice which you all share, which is many committed,
Bana bu fırsatı verdikleri için ki bu toplantınızın bir parçası olabildim ve davetiniz sayesinde global bir perspektif getirebildim. Çünkü hepimizin paylaştığı bir ses var.
that not only to cease to stakeholder capitalism, but really to have business serving society and serving our planet.
Hepimiz kendimizi bu konuya adadık. Sadece paydaş kapitalizmi değil, sadece çevre değil ama iş hayatının, iş dünyasının gezegenimize ve insanlarımıza hizmet etmesi için çok çok teşekkür ediyorum.
Thank you.